Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gizemli yerleri bulacağız.
İlk bir numara.
Bir numara.
Camda.
Bir numara. Bir numara.
Alttaki camın içine girmek.
Kanalıma abone olarak zil tuşunu açmayı unutmayın. Açarsanız da sevinirim. Kanalıma like atarsanız, zil tuşunu açarsanız, like atarsanız bir Alex 12 vereceğim. Gerçek ama. Hadi geçelim.
Bir numara.
Bir numara.
Cam altı.
Evet. Hadi geçelim.
İlk önce metroya gidiyoruz.
Metro nerede?
Arkadaşlar ben de Kutay'ın öbür kuzeniyim.
Evet ama onun interneti çekmiyor da benim nerede metroyu kaybettim.
Evet.
Evet.
Gel. Bir numara. Evet arkadaşlar ilk önce metroya gidiyoruz.
Tamam geldim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar benim de internetim çekmedi.
Gördüm. Evet arkadaşlar.
Metromuza gidiyoruz.
Şimdi metroya geldik.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Hemen.
Evet.
Tamam.
Kutay
Buradan yatak çıkartıyoruz.
Kutay iPhone 14 Pro Max hediye edecek abone olanlara. Evet arkadaşlar doğru diyor.
Evet arkadaşlar yatak çıkartıyoruz.
Evet yatak çıkartalım.
Hadi kazananlar ben toka kutumu hediye ediyorum.
Taktık. Evet. Doğru.
Evet arkadaşlar şimdi gireceğiz buraya.
Hadi.
Tamam bir dakika.
Ben neden böyle oldu bende?
Tamam açılması lazım.
Ben neden böyle oluyor?
Bir dakika. Arkadaşlar bizim biraz süremizi alacak bu.
Dur ben seninkini bilir miyim?
Kuti bence şöyle bir hile yapalım. Arkadaşlar burada kutuyu geçireyim. Kutuyu size rahat göstersin. Ben geçmeyeyim. Gel Kuti.
Ne yapalım? Tamam.
Bir şey yapacağım.
Geldim.
Bunun sayesinde sen geç.
Sen de gel ama sen de gel.
Sonra ben arkadan gelirim.
Sen gelmezsen ben de gelmem.
Bekle bekle.
Arkada ne yapıyorlar?
Heh. Ya bu bin şu alışveriş sepetine.
Süper. Tamam.
Bin. Kuti sen bineceksin.
Ben bindim.
Arkadaşlar Kuti size bir şey diyeceğim.
Çok büyük. Çok büyüksün.
Hareket etme. Dur bir susun, bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Dur. Dur.
Arkadaşlar sen benim üzümlü keki. Kuti küçül. Küçül.
Dur.
Küçül Kuti'cim.
Dur.
Kalkarak küçül.
Dur.
Kalk ayağa. İlk önce ayağa kalk, öyle küçül.
Dur. Arkadaşlar bir şey oldu da az önce. Ne oldu? Benim de haberim yok.
Küçüldü mü?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar komiklik yapıyoruz.
<laughs>
İçine girdirmeye çalışıyorum Kuti'yi.
Evet arkadaşlar şimdi videoyu kapatmam lazım.
Tamam arkadaşlar son bir şey diyeceğim. Cidden bu önemli.
Tamam.
Arkadaşlar cidden abone olursanız size iPhone 14 5 kişiye hediye ediyoruz.
Girdim mi?
Ama Kutay'ın hatta yanında iPhone 14 Pro Max'leri.
Girdim. Oh, baksana.
Değil mi? Değil mi?
Buldum. Evet arkadaşlar.
Yanında. Arkadaşlar şimdi kutuyu soktum. Siz bakın.
Evet arkadaşlar.
Dur ben seni alayım buradan. Aa çıktım. Aa geçebiliyorum direkt bunda.
Evet çünkü tuşu açtım ben senin için.
Lan ama oyunun bug'ını yaptım.
Yo öyle oluyor ki.
Lan kaçmam çıkamıyorum ama. Arkadaşlar.
Ben seni çıkartırım, bekle.
Arkadaşlar. Heh.
Kuti ben seni bir çıkartayım, bekle.
Size şey.
Dur orada, dur.
No. Yeter.
Kuti dur.
Yeter.
Kuti dur dur. Dur Kuti dur.
Evet arkadaşlar, Kutay sıkıştığı için ona estele okuyoruz.
Bir şuna.
Binemiyorum. Nasıl? Nasıl bineyim?
Bak şuraya.
Arkadaşlar Kutay öyle bir heyecanlandı ki
Aa.
Kucağına al beni.
kucağına almasını istiyor.
Şu.
Cilmeyi aç.
Ya ama kucağına nasıl alacağım?
Kendin de gel.
Bekle.
Arkadaşlar duyun ben reset çekeyim hemen. Bir daha geleyim.
Aa, duydunuz arkadaşlar, Kutay reset çekti.
Reset çekmem lazımdı arkadaşlar. Ne yapayım?
Evet.
Burada kalacağım, reset çekmek daha iyidir.
Evet arkadaşlar, onu öyle yaparak geçebilirsiniz ama yatakla da geçebiliyorsunuz arkadaşlar.
Sen
Arkadaşlar bir tek yatakla değil, birisini üstünüze ya da elinize alıp oradan geçebiliyorsunuz.
evet. Evet.
Ama tuşa da bakmanız gerekiyor.
Arkadaşlar böyle de yapabiliriz. Cidden sen benim sepetimi, sen benim geçir, ben de senin sepetimi alayım.
Hayır, şey geçiyor.
Olur.
Sen de gel.
Olur. İlk önce küçülmem lazım. Bekle.
Çok iyi olmaz mı?
İyi olur arkadaşlar. Şimdi ikimiz tanıtacağız arkadaşlar.
Evet.
Şimdi.
Arkadaşlar.
İkiniz arkadaşınızla şey.
Arkadaşlar abone olursanız belki geçtim.
Geç Kuçi. Geç. Geç şuraya.
Arkadaşlar abone olursanız belki yapabiliriz.
Bindin mi?
Evet.
Ya sen çok ağırsın Kuçi ya.
Ya ne yapıyor?
<laughs> Zortumu çıkartacağım herhalde.
<laughs> Arkadaşlar